Abi ben sana ne dedim? Benim solum acayiptir demedim mi? Bak bir sol çaktım, koskoca şampiyonu 2.80 1.90 uzattım. <laughs>
Aferin koçum. Buyur paranı.
Eyvallah abicim, para veren para bulsun derler ya. <laughs>
Yarın akşam bir maçın daha var. 5000 lira da onun için alacaksın.
Yok abi ben çıkmayayım, bana bu kadar yeter yani.
Olur mu? Çıkman lazım. Yarın burada olacaksın. Yoksa gorillerimi üzerine salarım, haberin olsun.
Goril mi? Peki abi ne yapalım, çıkalım o zaman.
Yarın akşam Engin'le maç yapacaksın.
Engin'le mi? Engin bu arkadaş mı abi?
Evet.
<laughs> Abi biliyorsun ben şampiyonu bir yumrukla devirdim. Bu Engin olur bana dengin, birkaç daha arkadaşını alsın göstersin zengin. <laughs> Dolayısıyla benim de şanım yürüsün.
Yarın güzel maç olacak.
Evet abi. Engin kardeşim sen akrabalarınla, tanıdıklarınla, dostlarınla vedalaş. Helvanı da yaptırttır. Yanına da imamını, ımanını al gel, tamam mı? Tridineti. Tırın, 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 tırın.
Salak bu abi ya. Şampiyonu kendisinin devirdiğini sanıyor. Maçta şike olduğunu bilmiyor muydu bu abi?
<laughs> Bilmiyordu. Yarın bütün bahisçiler paralarını bunun üstüne oynayacaklar. Engin, ilk rounddan knockout edeceksin bunu. Tamam mı?
Emrin olur abi.
Bahisler nasıl?
Herkes şampiyonu deviren Sinan Kaya'nın üzerine oynamış.
Çok güzel. Bu defa herkesi ters köşeye yatıracağız. Engin, hiç acıma Sinan'a.
Emrin olur abi.
Aferin koçum.
Ve ringlerin küçük dev adamı Geberkülü Engin Kaçmaz!
Bak Sinan, sen gözlerinin içine bakacaksın. O insandır, sen canavarsın. Tamam mı? Gözlerini gözlerinden ayırmayacaksın bile. Aparküt atacaksın alttan, alttan, alttan. Tamam mı? Alttan yukarı, alttan yukarı bile. Ha? Tamam mı çocuğum? Ha, aslanım benim ha. Hadi bakalım, hadi göreyim seni. Ha, ha, ha.
Hayır. Yavaş mı?
Yavaş vursana.
Aa, nereden kaçarsın be çocuğum? Kaçma derim sana. Allah cezanı versin. Kaçma. Gel buraya. Dönsene kız.
Ne kaçıyorsun?
Gel buraya. Kaçma be çocuğum, ben sana bile mi öğrettim? Allah Allah. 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 Kalk be çocuğum, kalksana be.
1, 2,
Sen de yavaş say be hakem.
1,
Yok, Osman Aga ben öldürecek. Adam ufacık tefecik ama Terminator gibi çıktı maşallah.
Öldürsün. Hadi kalk derim sana.
4,
Sen de yavaş say be, kaç ne kadar hızlı sayarsan.
Ya Sinan abicim kalk kalk ne olursun.
5,
Abi kalksana, bütün parayı sana yatırdık, kalk.
6,
Kalk abi kalk.
7,
Ulan ben can derdindeyim, siz para derdindesiniz.
8, 9,
Sapık mısınız, nesiniz?
9 değil 9.
10, 10, bari nakavt desin öyle kalkayım.
Abi kalk kalk. Abi kalk kalk kalk.
10, 10, 10.
10. Knockout.
<laughs>